Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet kıymetli kardeşlerim, bugün sizlerle adalet ve hakkaniyetle ilgili ayet, hadis ve kıssalar anlatacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakki litahkume beynen nasi bima erakallah ve la tekun lil hainine hasima. Sadakallahul azim. Ya Muhammed, biz sana kitabı hak olarak indirdik ki insanlar arasında Allah'ın sana öğrettikleri ile hüküm veresin. Sakın hainlerin savunucusu olma. Ayet-i kerimemizin anlamı böyleydi. Hadis-i şerifimiz ise An Abdullah ibn Ebi Evfa kâle Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem İnna Allaha ma'al gâzi mâ lem yecur fe izâ câre tekallâ anhu ve lezimehu şeytan. Sadaka Resulullah. Abdullah İbni Ebu Evfa'nın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala haksızlık etmediği sürece hakimle beraberdir. Haksızlık yaparsa Allah ondan uzaklaşır. Şeytan onunla beraber olur buyurmuştur hadisi şerifimiz. Kıssamız Asr-ı Saadet'ten Hicretin 9. senesinde kabilesinden 10 kişilik bir heyetle Medine'ye gelip Müslüman olan Vabisa İbni Ma'bed el-Mesedi İslam ile ilgili hususları Allah Resulü'nden sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenmek için kısa bir süre Medine'ye kalmaya niyetlendi. Medine'de kalacağı süre zarfında nelerin sevap, nelerin günah olduğunu eksiksiz olarak öğrenip memleketine dönmek istiyordu. Bu amaçla doğruca Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme gitti. Ne var ki Peygamberimizin etrafında oldukça kalabalık bir cemaat vardı. Ancak Vabisa kararlıydı. Oradakileri kızdırmak pahasına da olsa kalabalığı yararak ilerlemeye ve en sevdiğim insan dediği sevgililer sevgilisine yaklaşmaya çalıştı. Onu gören Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaklaş ey Vabisa, yaklaş ey Vabisa dedi. Bunun üzerine dizi dizine değecek kadar yakınına gelen Vabisa henüz sorusunu sormadan Allah Resulü şöyle buyurdu.
Bana sormaya geldiğin şeyin ne olduğunu sana haber vereyim mi? Vabisa, evet ey Allah'ın Resulü dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, bana iyilik ve kötülük, sevap ve günah hakkında sormaya mı geldin dedi. Vabisa evet diye cevap verdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç parmağını birleştirip Vabisa'nın göğsüne vurdu ve şöyle buyurdu. Kendine danış ey Vabisa! İyilik gönlünün huzur bulduğu ve içine sinen şeydir. Kötülük ise insanlar ona onay verseler bile gönlünü huzursuz eden ve içinde bir kuşku bırakan şeydir. Evet kıymetli kardeşlerim, hissemize düşenler, İslam hak ve adalet dinidir. Bütün iyilikleri kendinde toplamıştır. Hak aramanın en güzel yolu hakkaniyet üzere olmaktır. Vicdanını diri tutmaktır. Aleyhimize bile olsa doğrudan ve doğruluktan şaşmamak müminin ahlakının bir gereğidir. Bir takım sebeplerle hakkı gizleyenler ya da haksızlık edenler ancak kendilerini kandırırlar. Yalan yere yemin, yalancı şahitlik, iftira gibi kötülükler dinimizde haram kılınmıştır. Mahkeme-i Kübra'da yani kıyamet gününde herkes bu dünyada yapıp ettiğinin hesabını eksiksiz verecek ve karşılığını görecektir. Rabbim hissemize düşenleri hakkıyla ifa edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Hepinizi sevgiyle selamlıyor, Rabbime emanet ediyorum.